Yol panelinin yeni görünümü. Eğer çalışmalarınızda yol panelini kullanıyorsanız, Fireworks C S altıdaki yeni yol paneli özellikleri işlerinizi kolaylaştırmada size oldukça yardımcı olacaktır. Yeni Fireworks'te yol paneline ulaşmak için pencere menüsü altındaki yol seçeneğine tıklıyorum. Karşıma yol panelinin yeni görünüşü çıkıyor. Karşılaştırma yapmak açısından C S beşteki yol panelini de açıyorum. Bunun için pencere menüsüne tıklıyorum. Fireworks'ün eski sürümünde yol paneli diğerleri grubu altında yer alıyor. Buradan yol bağlantısına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi eski sürümde yol paneli biraz farklı görünüyor. Ancak asıl farklılık panel üzerindeki nesnelere tıkladığımızda anlaşılıyor. Örneğin panel üzerindeki araçlardan yolları basitleştir aracına veya konturu genişlet aracına tıkladığımda bu tuhaf, anlaşılması ve kullanması zor diyalog kutuları açılıyor. Fireworks C S altıda bu diyalog kutuları daha basite indirgenip anlaşılması ve kullanılması kolay bir hale dönüştürülmüşler. Örneğin konturu genişlet aracı kullanılarak basit bir biçimde kontur genişliği ve köşelerinin biçimi ayarlanabilir. Bu düzenlemeyi eski sürümde yapmayı deneseydik, ne olduğunu anlayamadığımız değerlerle çalışmamız gerekecekti. Yol paneli, Fireworks'te her zaman kullandığımız bir panel olmasa da, eğer Fireworks'te çok fazla zaman geçiriyorsanız işinize yarayabilecek bir paneldir.